Ecre merhaba. Getirdim. Bu sefer hepsi temiz mi? Bakalım önce temiz mi diye. Bu temiz mi? Evet, çeviriyoruz. Temiz. Sen de ona bindin. Evet. Hazır mıyız?
Hazırız.
Bakalım Minki'ye soralım. Minki, hazır mısın? Hazırım. Peki Pepee, sen hazır mısın? Evet, ben de hazırım. Peki Bebe sen? Evet, ben de hazırım. O zaman Ecre, sen hazır mısın?
Evet.
Tak bakalım şapkanı. Tak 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 tak. Üşümeyelim. Hasta oluruz sonra. Evet. Bakalım kimin midesi bulanacak? Önce biraz döndüreyim sizi, tamam mı? Bakalım kimin midesi bulanacak ve kimin başı dönecek? Merak ediyoruz. Hoppala. Hazır mısınız? Hızlandırıyorum. Kimin midesi bulanmış daha yeni? Pepe'nin mi? Burada Pepee yok ki, Minki var. Yanlış oldu. Sen tut bakayım hemen. Tut bakayım demirlerini, hızlanacağız. Demirleri tut iki tarafla. Tut Ecre, tut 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 tut. Daha kimsenin midesi bulanmamış. Başlıyoruz. Hoppala. Ya. Aa, kimin midesi bulandı? Var mı bulanan? Kim? Pepe'nin mi? Gel bakalım Pepee. Gel Pepeciğim, seni alalım. Ecre, hadi biraz daha biniyoruz babacığım. Sonra arkadaşlar, tamam mı? Anlaştık mı? Hadi bakalım. Aferin sana. Akıllı kızım benim. Hop. Kimin midesi bulanmış? Bebenin mi? Gel bakalım bebe. Seni de alalım. Hop. Bebeği de aldık. Şimdi sıra kimde? Bakalım kimin bulanacak? Hazır mısın? Bugün sen dün kaybettin. Bugün bakalım kazanabilecek misin Ecre İfa? Minki mi kazanacak, sen mi? Kim kazanır sence? Karar ver bakalım. Bakalım kimin bulandı? Minki'nin mi? Hop, aldı. Evet, sen kazandın. Aferin, alkışla bakalım kendini kocaman. Al bakalım çocukları da kucağına. Bir de sizi hep beraber döndüreyim. Sonra gidelim artık. Diğer arkadaşlar binsin. Tamam mı Ecre Hoş? Anlaştık mı? Son bu. Tamam babacığım. Hop. Arkadaşlar, biz videoyu bitiriyoruz. Siz bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve videoyu arkadaşlar paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.